Soru on yedi inorganik bileşiklerle ilgili insan vücudundaki elementlerin kütlece oranları ile ilgili aşağıdaki grafik verilmiştir. Bakın en çok oksijen varmış. Sonra karbon, hidrojen diye devam ediyor. Oksijenin fazla olması insan vücudundaki su oranının fazla olmasındandır. Yapabilirim. Neden? Çünkü su H iki hidrojen bir oksijenle oluşmuştur. Hani bunun hocam o zaman hidrojen fazla olması lazımdır gibi düşünebilirsin ama bu yorumu yapılabilir. Yani grafiklere baktığımız zaman oksijen oranı zaten fazla. Organik molekül yapısına katılan elementlerin oranı yüzde onun üstündedir. Şimdi bakın organik moleküllerimiz karbon, hidrojen ve oksijendir. Oksijen yüksek, doğru. Hidrojen, karbon da yüksek ama hidrojen yüksek değil. Ama buradaki kasıt şu mu acaba? Organik molekül yapısına katılan elementlerin hani mesela kükürt, mesela S kükürt değil mi? Potasyum, acaba onlardan mı bahsediyor? Onlardan bahsediyorsa yapılamayabilir. Neyse üçe de bakalım. Mineral maddelerin vücut için önemi yoktur. Mineral maddeler. Kalsiyum, fosfor. Bu yanlış zaten ya. Ne, ne alaka? Kalsiyumun önemi yok mu? Bak yüzde birin altında da olsa önemi var. üç çok yanlış. ikiyi bir daha anlayalım. Organik molekül yapısına katılan elementlerin oranı yüzde onun üstündedir diyor. Karbon, hidrojen, oksijen. Karbon on beş yirmi arasında. Karbon on beş yirmi arasında. Hidrojen de bakın yine şu aralıkta beşten fazla diyebiliriz. Evet, cevap bu noktada yalnız üç olacaktır. Zaten bakın cevaba yalnız üç.